Evet arkadaşlar, Özgür Deniz Dünyası'na hoş geldiniz. Şimdi ben bizim konumuz ağaçlar arkadaşlar. Gösteriyorum şimdi size bir ağaç. Bakın. Gösteriyorum. Şeftali de zeytinler çok olur. Yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi gülleri tanıtacağım. Bu da arkadaşlar güller. Arkadaşlar. Şunlar güller arkadaşlar. Gösteriyorum yine. Arkadaşlar bunlar zeytin. Sonra bıçak. Sonra bu şeftalisi arkadaşlar. Bu da şeftali ağacı arkadaşlar. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Arkadaşlar dur. Çiçeklerim. Bakın maydanoz. Nane. Bakın. Güzel değil mi? Evet arkadaşlar. Bir de son bir şey kaldı. Onu da gösteriyorum. Arkadaşlar dur. Bakın son bir şey gösteriyorum. Bakın burada bir tane domates yetişti. Hadi görüşürüz. Bay bay. Sizi çok seviyoruz. Ay unuttum. Like atıp abone olmayı, onu zil tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Her baştaki gibi. Görüş, şimdi görüşürüz. Bay bay.